Biliyorsunuz ki bugünlerde barışı ördüğümüz günleri yaşıyoruz. Tam 100 yılın ardından bir 100 yılın daha özgürlük ve adalet, barış içerisinde yaşamak için biz bugünlerde Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla 27 Şubat çağrısından bugüne kadar barışa ilmek örüyoruz. En çok da kayyuma rağmendir. Biz Batman'da özgürlük, demokrasi mitingini yapacağız. Onun için bu miting hepimiz için, yani Türkiye halkları için de, Kürdistan halkları için de, kadınlar, gençler, doğa için de çok değerli, kıymetli bir miting olacak. Bundan dolayı yani her halkımız, kadınlar, gençler bu mitingde olmalıdır. Son sözü gerçekten mücadele edenler söyler ve barış sözünü de bizler kuracağız yarın saat 12'de Batman'da bunu oluşturacağız. Gerçekten hem Türkiye'nin hem dünyanın hem Kürdistan'ın da barışa ihtiyacı var. Onun için en kıymetli olan sözcük barış, barışın etrafında şekillenip onu oluşturmak gerekiyor. Onun için her duyarlı insanın, barışı isteyen her insanın yarın burada olması gerekiyor. Hep birlikte neyi istiyoruzsa barışı istiyoruz ve barış bu topraklara, Türkiye'ye, dünyaya gelmelidir. Onu da öğrenenler bizler olacağız. Bunun öncüsünü biz yapıyoruz ama bütün halklarımızla birlikte yarın burada barışın sesini yükselteceğiz ve tüm halkımızı da buraya bekliyoruz. Barış bu topraklara gelinceye kadar her birimiz üzerimize düşen sorumluluğu yapacağız ve barış bu topraklara gelecektir.
Bu miting Kürt halkının özgürlük mücadelesinde geldiğimiz nokta aşama itibariyle son derece önemli olan bir miting olacak. Çünkü her şeyden önce şunu bilmek lazım. 27 yıl boyunca İmralı'da büyük bir işkenceyle tecrit altında tutulan, esir tutulan Sayın Öcalan'a yönelik 27 yıl önce gerçekleştiren o uluslararası komplo 27. yılını doldurmuş olsa da aslında o komplo 27. yılın sonunda Sayın Öcalan'ın direnişiyle, Sayın Öcalan'ın hakikat bilgisiyle, felsefesiyle aslında boşa çıkartıldı. Dolayısıyla en başta şunu görmek lazım. Sayın Öcalan tarafından geliştirilen direniş ve onun ortaya koyduğu felsefe bugün sadece Türkiye'de, Kürdistan'da değil, bütün Orta Doğu'da barışı ve demokrasiyi sağlayacak bir çözüme götürmüştür. Ve bu 27 yıl önce Kürt halkını Sayın Öcalan nezdinde Kürt halkının bütün değerlerini, Kürt halkının varlığını tamamıyla bitirmeyi amaç edinen o uluslararası komploya karşı güçlü bir cevap geliştirmiştir. Dolayısıyla en başta şunu kabul etmek lazım ve görmek lazım. Sayın Öcalan'ın direnişi uluslararası komplocu güçlerin 27 yıl önce gerçekleştirdiği o Kürt halkını yok etme üzerine geliştirdiği Bilinci yerle bir etmiştir. Bir kere bunu kabul etmek ve artık Sayın Öcalan'ın direnişiyle birlikte bu direnişin Kürt halkını özgürlüğe götürecek yeni bir döneme taşıdığını görmek gerekir. Bu noktada yarınki miting son derece önemlidir. Çünkü 27 yıl boyunca Sayın Öcalan nezdinde Kürt halkının varlığını yok sayan bu bilince karşı geliştirilen direnişle açığa çıkan bu süreci en güçlü bir şekilde Batman'dan yükseltebileceğimiz, en güçlü bir şekilde sahiplenebileceğimiz bir süreçteyiz. Yarınki miting buradan hem barış ve demokratik toplum sürecini sahiplenme, toplumsallaştırma ve buradan Sayın Öcalan'ın özgürlüğüyle birlikte zindanlarda esir tutulan bütün yoldaşlarımızın özgürlüğünü de güçlendirecek bir miting olacaktır. Bu sebeple yarınki mitinge katılım hepimiz için çok çok önemlidir. Artık varlık sorunun, varlık mücadelesinin ortadan kalktığı ve özgürlük çağını artık konuştuğumuz bir dönemde bu ülkede Kürdün, bu ülkede yaşayan bütün haklar gibi eşit haklara sahip olabileceği ve bunun da bir anayasa ya da yeni bir toplumsal sözleşmeyle güvence altına alınabileceği yeni bir süreci başlatılması gerekiyor. Bu bir kere en başta bu süreci yürüten Sayın Öcalan nezdinde müzakeresiyle baş müzakereci olarak yürüttüğü bir süreçte diğer tarafında atması gereken bir süreçtir ve en başta bunu da büyük bir zihniyet dönüşümüyle gerçekleştirmesi gerekir. İkincisi de elbette bunun yasal gerekliliğidir. Yasal gereklilikten kasıt da elbette özgürlük yasalarıdır. Özgür yurttaş yasalarının çıkartılmasıdır. Entegrasyon dediğimiz şey bu ülkede birlikte hakların birlikte yaşayabileceği bir düzenlemeye gidilecekse bunun yasal altyapısının da oluşturulması gerekmektedir. Ve elbette özgürlük mücadelesini yürütenlerin burada yıllardır, 52 yıldır bir mücadele yürütenlerin de yeniden siyasete dahil olabilecekleri yasal düzenlemelerin de yapılması bir zorunluluktur. Yine tabii diasporada olan bütün yoldaşlarımızın da tekrar bu ülkede eşit bir yurttaş olarak, eşit bir vatandaş olarak yeniden kendilerini var edebilecekleri ve topluma öncülük edebilecekleri bir sürecin de yasal altyapının da oluşturulması gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada Kürt halkının talebi elbette birincisi bu özgürlük çağına girdiğimiz süreçte diğer tarafın bir kere zihniyet dönüşümünü hem gerçekleştirmesi hem kendi camiasında, kendi kamuoyunda da bunun altyapısını oluşturması gerekir. İkincisinde elbette yasal, hukuki ve siyasi boyutunda hayata geçirilmesi gerekmektedir. Kürt halkı buradan bu talepleri en güçlü şekilde sesini yükseltecek, en güçlü bir şekilde bu sürece sahip çıktığını ortaya koyacak ve elbette güçlü bir şekilde Buradan iktidara ya da o devlete en güçlü bir şekilde buradan o mesajı gönderecek.